Ee, kimsenin müzik zevkine laf atmadan, kim neyi beğeniyorsa boşu boşuna yükselmeden ee, rica ediyorum yorumlarınızı yaparsanız bu şekilde ee, güzel bir dünya, güzel bir dünyamız olur ve güzel bir şekilde anlaşırız. Teşekkürler. Yani bir insan Uzi de sevebilir, Çakal da sevebilir, Hydra da sevebilir, onu da sevebilir. Çünkü bu konuda birazcık nasıl derler? Ee, çok böyle bir kavga... Adam şey diyor mesela, sen şey e, Çakal'ı beğendin diyor şarkısını. Saygım azaldı diyor. Amına koyayım, bu nasıl bir mantık ya? Neyse hadi let's go dinleyelim. Anladınız siz beni.
Güzel şarkı.
Evet, sizi de veriyorum ekrana.
Yeah, Jago.
Yeah, Jacob.
Ya etki on the track. Durdurdum taksi, taksi dedim bas gaza. Böylece lispo, lispo takılmaz bana. Bekletme bu saatte kurulurum sana bra. Boynumda I C, Fevzi, made it kumbara. Yapmadım trap, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çiz, çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada. Türk iş kila, yıldız hilal, Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal. Beş sene her gün oldum hep viral. Çavo kirli mili narkotik, internasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktu mettelik. kırk beş kilo yaptım efelik. Yürekler buz, suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik. Hala çete. Mm-mm, bitmedi devam muhabbete. Mm, hatunlar hayran cesarete. Baba ayıkta durur hep erkete. Ee, hala çete.
Ortamı kes.
Bitmedi devam muhabbete. Hatunlar hayran cesarete. Baba ayıkta durur hep erkete. Yeah, yeah.
I'm rich and fucking legit with a bun that prick, but he's getting me nicked. Love Cantan, so I full up his clip.
Bu adamın sesi bir ayrı ya kanka.
You know, so that gang stay bad and we're lit.
Bak harbi diyorum.
Taking trips, I'll be back in a bit.
Kesinlikle.
The girl too tick, one boom off me dick. Convoy, course there's a gun in the whip, make a man sit down like he's busting a shit. I got a buzz like a beehive, gunshots more ups like a three five. You know, I got Brody if he needs buying, need a break quickly, fly to Dubai. Rub my ten K, bring down a thick five. Make her fall in love, make her get shy. I fuck two sisters, I'm a sick guy.
Yakışmadı Sacha Boey.
Start to overthink when I get high.
Yakışmadı.
I love Steph London, I want beer. I see myself spoiling shit, see her. Scientist got a thing for Maria. More time I still got a crush on Aaliyah. Good to Nasala, hot gal Zara, got my thing harder, hee hee ha ha.
Good to Nasala, hot gal Zara got my thing harder, hee hee ha ha.
I got a sexy Brazilian, only once one man rush million. One of a kind, so there ain't no equivalent. Christian, but she ain't so innocent. Cause she knows that my thing's different. When it's that, I'm a real participant. With the killie, them moving militant. Evil eye calls, man stays vigilant.
Durdurdum taksi, taksi dedim bas gaza. Böylece lispo, lispo takılmaz bana.
Güzel.
Bekletme bu saatte kurulurum sana bra.
Beğendim.
Boynumda I C, Fevzi, made it kumbara.
Güzel hocam. Yani yurt dışındaki rapçilerin gelip eee, bizim rapçilerle böyle birleşip feat atması güzel bir şey bence. Ben eee Russ abimi zaten seviyordum.
Ben bayağı beğendim.
Uzi abimizi de dinliyoruz. Güzel yani. Ama ama şunu ekleyeceğim. Eee, şarkının ilk kesiti yayınlandığı zaman hani böyle bir daha böyle bir nasıl derler eee, heyecanlı bir şarkı bekliyordum. Biraz daha bence şey kalmış diye düşünüyorum ben.
Sakin kalmış bir tık.
Evet. Hani daha böyle bir nasıl derler böyle bir yerde bir patlasaydı daha iyi olacakmış gibi geliyor ama dediğim gibi güzel hocam, dinlerim. Ee, güzel de olmuş. Hayırlısı olsun hocam. Şimdi Çakal abimizi